Hatay Antakya TOBB Anadolu İmam Hatip Lisesi Doğa Sporları Kulübü çalışmalara devam ediyor. Aramıza yeni gelen kardeşlerimiz var. Hassalı yeni bin Muhammed Nur, Gazi Semih Gazi abimiz, Arif Nur abimiz, Hamdo Sait kardeşimiz, Mehmet Nur eski doğa sporları uzmanlarından, Rıdvan Narin, diğer tarafta Ahmet Nur, Yücel kardeşimiz, bugünkü konuğumuz, misafirimiz, kendisine sanat kulübü üyesi, aynı zamanda e, gençlik e, kolları e, başkanı.
Muhammed Nur arkadaş. Yetişemeyen sporcular.
Sefa Taze aynı şekilde sanat kulübü üyesi, uzman Sefa Taze.
Çaycılar
Mehmet İnanır kardeşimiz, çok aktif bir kardeşimiz.
Yan yan yan.
Şu an
Hocam bizlere bu fırsatı verdiğiniz için sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
teşekkür ederiz. Şu an doğaya karşı e, güzel bir ortamda gençlerle beraber mükemmel bir yerde akşam yemeğini gençlerle beraber doğadaki, tabi doğadaki imkanlarımızla yemeği tamamen kendimiz yaparak güzel bir ortamla gördüğünüz gibi beraber gençlerle akşam yemeğini yiyoruz.
Ortam efsane. Bravo!
Evet, iklim harika, ortam harika, sporcularımızın moral ve motivasyonları harika. Doğa Sporu Kulübü'ne kayıtlı olan öğrencilerimiz burada barınma eğitimi, kampçılık eğitimi, doğadaki tüm eğitimlerini alıyorlar. Doğada nasıl yemek yapılır?
Semaverimiz de kaynıyor.
Evet, semaverimizi de buradan Sefa abimize teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Ee, arkadaşlar geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugünkü doğa sporları etkinliğime katkı sağladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, teşekkürler arkadaşlar.
Size teşekkür ederiz aslında.
Doğa sporları faaliyetlerimiz devam edecek. Bugünkü konumuz doğada en kısa sürede nasıl yemek yapılırdı? Onu arkadaşlar bugün gençlerimizle beraber yaptık. Şu an gördüğünüz gibi güneş batımı birazdan gerçekleşecek. Narlıca Dağları istikametindeyiz.
Ortam efsane.
Şu an kuş sesini görüyorsunuz. Evet, kaydı bitiriyoruz.
Şöyle.
Hatay Antakya TOBB Anadolu İmam Hatip Lisesi
Bravo.
sportif etkinliklere ve doğa sporları faaliyetlerine devam ediyor.